Videoya başlamadan önce bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Avesta, Zerdüştlüğün kutsal kitabı olarak Hindi, Rigveda ve Yahudilerin Tevrat, kutsal kitaplarından sonra en eski dinsel, tarihsel ve kültürel kitap kabul edilmektedir. Zerdüşt Meraç'a yükselmiştir ve Ahura Mazda ile yaptığı görüşmeden sonra Avesta ile dönmüştür. Avesta yani bilgi, bilmek veya esas demektir. Pahlavi dilinde ise hukuk demektedir. Bilgi Tanrı yani Ahura Mazda'nın İran peygamberi Zerdüşt'e vahyettiği Avesta, İran dilleri ve edebiyatlarının en eski ve en önemli eseridir. Rivayetlere göre Avesta on iki bin sığırın deri üzerinde altın suyu ile yazılmıştır. Ahamenidler zamanında ve bize kadar gelmiş olan suret bin fasla ayrılmaktadır ve yirmi bir kitaptan, neskten ibarettir. Avesta beş kısma ayrılmıştır. birinci. Yasna, kurbanlar, ikinci. Yeşta, Yeştler, tanrılara yönelik ilahiler, üçüncü. Whispered, Kürtçe, ibadet veya niyeyiş, dualar, dördüncü. Vendidad, temizlenme kuralları, beşinci. Hort Avesta, Küçük Avesta, günlük dualar, on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında Fransız bilim adamı. Ünlü oryantalist Anquetil Duperron, bin yedi yüz otuz üç ila bin sekiz yüz beş. Hindistan'a yaptığı bilimsel amaçlı bir seyahat sonrasında Avesta araştırmalarını başlatmıştır. Hindistan'da altı yıl boyunca bin yedi yüz elli beş ila bin yedi yüz altmış bir araştırma yapmıştır. Çalışmaların sonunda bin yedi yüz yetmiş bir yılında Avesta'yı Fransızca dilinde çevirmiştir. Anquetil Duperron Avesta'nın Fransızca çevirisini üç cilt halinde yayınlamış, bilim çevrelerinin Avesta ile tanışmasını sağlamıştır. Eski Avesta, Avesta alfabesi veya Arami alfabesi ki kırk dört harften oluşmuş ve bu alfabeye göre yazılmıştır. Geleneksel Zerdüşt inanışlara göre Avesta, Ahamenidler döneminde vardı ve altın yazılara sığır derine yazılmış nüshası başkent İstahar hazinesinde saklanmaktaydı. Makedonyalı İskender İran'ı ele geçirdiği dönemlerde ortadan kaldırmış veya yandırmıştır. Daha sonra Part hükümdarı birinci. Belaş, Hük. elli bir ila yetmiş sekiz Meda Simons döneminde Avesta'nın yeni versiyonu düzenlenmiştir ve Urumiye Ateşkadesi'ne teslim edilmiştir. Avesta, Erdişeri Babekan Sasani İmparatorluğu'nun kurucusu döneminde dönemin başmubedi, Rahip, Tansar tarafından yeniden düzenlenmiştir. Ancak Avesta ikinci. Şapur zamanında Azerbaydi Mehrespendan tarafından gerçek şekillerinden derlenerek oluşturulmuş. Daha sonra Enuşirvan'ın emriyle Mübet, Rahip, Bihşapur, Bihşapur tarafından incelenerek son şekli verilmiştir.
Avesta bir dini kitap olduğuna rağmen tarihi, kültürel, coğrafi ve yaşam tarzı konularda da bahsedilmiştir. Coğrafi isimleri Avesta'da geçer. Mesela Beksiya, Baktriya, Aveta'da Bahdi olarak geçer ve şehirlerin annesi anlamına gelmektedir ve şu an o şehir Afganistan'ın kuzeyinde Bal olarak vardır. Sok'ta Avesta'da geçer ve ışık anlamına gelmektedir. Sokt şehir Sırdarya'nın civarında Suud olarak şu an vardır. Ferdane ise Davan olarak geçmektedir. altı yüz kırk bir yılında İran'a İslamiyet'in girişi Zerdüştlüğü ortadan silmiştir ve Avesta yandırmıştır. Zerdüştilerin bir kısmı Hindistan'a göç etmiştir ki bunlar serbest bir dini cemaat olarak Pers adını almışlardır. Zerdüştlükte en önemli unsurların başında ateş gelmektedir. Dua sık sık ateş önünde yapılmakta ve ateşler büyük tapınaklarda, ateşkade sürekli olarak yanar şekilde muhafaza edilmektedir. Ateşin kutsallığı, iyiliğin ve aydınlığın sembolü oluşundan gelmektedir. Firdevsi, Şahname, Sinde Zerdüştileri ateşe tapmayanlar diye inanmıştır. Maguki otaşparastın budant. Parasitandaypoki yazdın budant, demeyin ki onlar ateşe tapanlardır. Onlar ancak Allah'a tek olan ve kutsal olana tapanlardır. On Zerdüştlere göre kutsal ruh Ahura Mazda'dır. Ahura Mazda, yaşamın yaratıcısı, tüm güzel şeylerin yapıcısı iken Ehrimen ise ölümün yaratıcısı, kötülük dünyanın yapıcısıdır. Zerdüştlük de Ehrimen'i şeytan olarak da kabul edilmektedir. Ölüm ve sonrası Zerdüşt dinine göre her insan ölümünden sonra bir muhakemeye tabi tutulacaktır. Bu umumi muhakeme yanında her insan ölümünden sonra Çinmat, Sırat Köprüsü'nden geçmek suretiyle hususi bir imtihana maruz kalacaktır. Ölümden sonra üç gün ve üç gece ruh bedenin yanında bekler ve dördüncü günde öbür dünyaya gider. Bunlara göre öbür dünyada Bihişt, Kane, Duzah, Cehennem ve Hamestan orta bir yer, Alaf vardır. İyi ruh Bihişte ve kötü ruh ise Duzah'a düşerler. Ölümden sonra asıl hayat başlayacaktır. Ahura Mazda'ya göre ateşi, toprağı ve suyu bir cesedin teması ile kirletmek günahtır. Bunun için ölümden sonra cesedin sessizlik kuleleri adı verilen yüksekçe yerlerde köpeklerle akbabalara terk edilmesi gerekir. Bir insan ölünce, ölünün etleri kemiklerinden sıyrılır ve kemikler ayrı bir kabada, kebirde konulur. Zerdüştler ölümden korkmazlar ve hatta ölümü severler. Çünkü onlara göre dünya, kötü fiillerin yeridir. Zira Ehrimen sanatını orada icra eder. Namaz ve kurban Zerdüştlükte de günde beş defa namaz kılınır. Asıl kıble güneştir. İbadet ateşkedelerde, tapınaklarda yapılır. Zerdüşt hayvanları korumak için hayvan kesmeyi, kanlı katliamları Aveta'nın bir bölümü men edilmiştir.
Ayrıca Yahudilerde olduğu gibi Zerdüştlükte de ateş yakmak kurban sayılmaktadır. Zerdüşt'ün ahlak ve toplum anlayışı. Zerdüştlük ahlaki vazifeyi üç kelimede özetler. Birinci. Hamata iyi düşünülsün. İkinci. Hakata iyi söylensin. Üçüncü. Harçta iyi yapılsın. Bu üç ana prensip Zerdüştiler arasındaki itibarını bugüne kadar kaybetmemiştir ve hala bir parola hükmündedir. Zerdüşt'e göre dünyevi işler iki kısma ayrılır. Bunlardan birisi alın yazısı ve ebedi takdir, diğeri ise insanın amel ve tedbirine bağlı fiillerdir. Bu ikisi birbirine sık sıkıya bağlıdırlar ve birbirinden ayrılamazlar. Bütün ruhlar arınıp asıl ve tabi doğa yerleri olan ışık göğüne çıktıkları zaman dünyanın özlenen sonu gelecektir. Namuskarlık, iyilikseverlik, evlilikte sadakat şarttır. Kadın ve erkek eşittir. Tek eşlik ve tek evlilik esastır. Zerdüşt kadınlar başlarını örtmezler, kapanmak yoktur. Her doğan insan için bir ağaç dikmek zorunludur. Öldürmek, çalmak en büyük günahlardandır. Zerdüşt'e göre toplumda dört sınıf vardır. Birinci, aristokrat zümre ve savaşçılar sınıfı. İkinci, rahipler, mubadlar. Üçüncü, halk sınıfı yani hayvancı, ziraatçı ve zanaatkarlar. Dördüncü, göçebeler. Zerdüştlükte rahipler, mubadler son derecede önemlidir. Yaşta, Yaştler yüz on beş bölümünde rahiplerin görevlerini şöyle belirtmiştir. bir N M Anya yani ailenin rahibi, iki Viziya birkaç ailenin rahibi, üç Zantuma kabilenin rahibi, dört Dahyuma ülkenin rahibi, beş Zaratuştrotema ülkenin yüce rahibi, Mubadı Mubadan. Zerdüştlükte dört kutsal ve geleneksel bayram vardır. Aynı zamanda bu bayramlar mevsimlere belirtmektedir. birinci. Sadda, kış mevsimi, Ocak ayında kutlanır. ikinci. Nevruz, bahar, yirmi bir ila yirmi dört Mart. Yeni yıl veya yeni gün demektir. üçüncü. Tirgon, yaz mevsimi, yirmi iki Temmuz. dördüncü. Mihr'ın, sonbahar, Eylül on altı ila yirmi bir arası, Zerdüştlerde eski takvim yirmi bir Mart'ta başlamaktadır. Zerdüşt'ün peygamberlerini ilan ettiği gün olarak kabul edilmektedir. Türklerde Zerdüştizmin inancı Türklerin arasında Zerdüştlüğün etkilerinin Horasan ve Meveraünnehir bölgelerini aşarak daha geniş alana yayıldığı anlaşılmaktadır. Harezm bölgesinde de on birinci yüzyıla kadar önemli çapta İran etkisinin dolaydan Zerdüştlüğün Türk taraftarlar bulunmaktaydı. Kırgızlar, Kimerler, Macarlar ve benzeri Türk topluluklarında ateşe ibadet edildiğini ve ölülerinin yakıldığını haber vermektedir. Sonuç Zerdüştlüğün en önemli özelliği, eski tek tanrılı din olarak kabul edilmesidir. Zerdüştlüğün dualist bir din olarak algılayan batılı bilim adamları da olmuştur. Bu dinde insan öldükten sonra onun ruhu Ahura Mazda'nın huzuruna çıkacağına ve orada sorgulanacaklarına inanılır.
Zerdüştlüğün temelinde iyilik ve kötülük birbiriyle savaşmaktadır. Zerdüşt, yeryüzündeki kavganın Tanrı'nın ruhu Ahura Mazda ile Ehrimen yeni şeytanın ruhu arasında olduğuna inanırdı ve her inananın iyilik için savaşması gerekirdi. Zerdüştiler batılı kültürlerde sanıldığı gibi ateşe tapmazlar. Zerdüştiler günde beş defa namaz kılarlar ve ateşin önünde dua ederler. Ahlak anlayışta temel kavramlar iyi düşünülsün, iyi söylensin ve iyi yapılsındır. Zerdüştlüğün İslamiyet'in İran'da yayılmasına kadar genişlemeye devam etmiştir. Milattan sonra altı yüz kırk bir yılında Müslümanların Pers, İran topraklarını ele geçirmesinden sonra İslamiyet'e geçmişlerdir. Günümüzde çok az Zerdüşt kalmıştır. Zerdüştlük ismini kurucusu Zerdüşt'ten almaktadır. Zerdüşt kelimesinin aslı Zaratüştra'dır. Zarat, güzel ve ustra, develer kelimelerden oluşmuştur. Ama İran'ı kaynaklara göre Zarat veya Zerd, sarı, uştra ise devedir. Tam anlamda sarı deve demektir. Dolayısıyla Zaratustra, güzel, sarı, develere sahip olan anlamına gelmektedir. Bunun Latinceleşmiş şekli Zaratustra, Yunanca şekil ise Zoroastres'tir. Avrupa'da Zaratustra isminin kullanımı F. Nietzsche on sekizinci yüzyıldan sonra İran felsefesi ile ilgili yapılan çalışmalar neticesinde gerçekleşmiştir. Zerdüşt'ün kurduğu dine batıda Zoroastrianizm veya bu dindeki tanrı için kullanılan Ahura Mazda ismine istinaden Mazdaizm demektedir. Kur'an-ı Kerim ise bu din mensupları için Mekus terimini kullanmaktadır. Jean-Paul Rax'a göre Zerdüştlük Mazdaizm'den, Mazdayasna ve onun reform görmüş hali Orta Asya'da oluşturulmuş dinlerdendir. Mezdizm kaynaklarda kimi zaman Hürmüz, kimi zaman da Ahura Mazda olarak adlandıran ve büyük tanrıyı niteleyen Mazda'dan türemiştir. Zerdüştlük günlük dilde Mezdizm ile eşanlamlı olarak kullanmaktadır. Peygamber Zerdüşt'ün yaşamı, Avesta'da Zerdüşt peygamberin adı Zarathustra ya da tam olarak Spitama Zarathustra geçmektedir. Buradaki Spitama unvanı, Zerdüşt'ün atalarından olan tanınmış bir kahramana aittir. Çağdaş İran dillerde Zerdüşt, Zartuşt, Zaratuşt geçer. Zerdüşt'ün annesinin adı Avesta'da Dodava olarak geçer. Babasından ise Avesta'da Pörüsaspo, Porusaspa geçer. Eşinin ismi de Huva'dır. İran ve Tacik kaynaklarda dört tane oğlunu da Avesta'da geçmektedir. Bunlar Huşidarşa, Huşidarma, Soşionas ve Hurşet Çehre'dirler. Zerdüşt, henüz yedi yaşına gelmeden babası onu Burzin Kurus adlı dürüst ve bilgili bir adama eğitilmek üzere teslim etmiştir.
Küçük yaşlardayken çevresindeki yanlışlıklara karşı gelmeye, tartışmaya başlayan Zerdüşt, yirmi yaşına geldiğinde ailesinden ayrılıp fakirlere yemek vererek hizmet etmiştir. Zerdüşt otuz yaşındayken yurdunu bırakarak İran'daki Sebelan Dağı'na çekilmiştir. Orada on yıl boyunca bıkmadan, usanmadan ruhunu dinlemiştir. Ama bir gün bir değişiklik duymuştur ve yerinden kalkıp güneşin karşısına geçmiştir ve ona şöyle seslenmiştir: Ey büyük yıldız, aydınlatacak bir şeyin olmasa yazdın ne olurdu? On yıl var ki buraya, mağarama çıkıyorsun. Eğer ben, kartalın ve yılanın olmasaydık, ışığından bezerdin. Fakat ben her sabah seni bekledim, ışığının fazlasını aldım ve bunun için seni kutsadım. Bak, ben fazla bal toplamış arı gibi uzanacak ellere muhtacım. İnsanlar arasında akıllılar deliliklerine, fakirler ve zenginliklerine bir defa daha sevininceye kadar armağanlarımı paylaştırmak istiyorum. Bunun için aşağılara inmeliyim. Nasıl ki sen cömert yıldız akşamları denizin arkasına iniyor ve arka dünyaya ışık götürüyorsan ben de senin gibi inmek istediğim insanların aralarına inmeliyim. Rivayetlere göre Zerdüşt otuz yaşında peygamber olmuştur ve yanına ümmetinden bir kısmını alarak Ber'ye gitmiştir. Dağdan indikten sonra insanlara kendi dinine davet etmiştir. Vaazlarına başlarken şu görüşlerini ortaya koymuştur. Ben o adamı severim ki işine altın sözlerle başlar ve verdiği sözlerden fazlasını yerine getirir. Ben o adamı severim ki gelecektekilere yakışır ve geçmiştekileri kurtarır. Ben o adamı severim ki Tanrısını hükmü altına alır. Çünkü Tanrısını sever, zira o Tanrısının gazabı yüzünden yok olmalıdır. Ben o adamı severim ki ruhu ve kalbi özgürdür. Zerdüşt demişti ki, bütün yazılmış şeyler içinde yalnız kanla yazılmış olanı severim. Kanla yaz, fark edeceksin ki kan ruhtur. Bir zamanlar ruh tanrıydı, sonra insanlaştı, şimdi hatta halklaşıyor. Zerdüşt peygamber ortaya koyduğu yeni öğretiyi ilk on yıl süresince sadece kuzenine kabul ettirebilmişti.